İç bakayım bebeğim. Hadi. Canım benim. Allah hepinizi korusun ya Rabbi. Hepiniz. Bütün evlatlarım.
Babam da daha gelmedi.
Gelir şimdi, korkma sen.
Evimizin dibine kadar geldiler. Çoluğumuz çocuğumuz güvende değil.
Suna, korumalar yanında değil miydi senin?
Yanımdaydı. Ama tam hatırlayamıyorum yani. Bir anda çıktılar karşıma. Sonra kafama silah dayadı falan. Öbürlerini göremedim.
Tamam, geçti artık.
Baba. Baba. Baba iyisin. İyisin.
Tamam kızım. Geçti. Geçti. Geçti kızım.
Bak dedim sana, gelir dedim.
Geldi. Bugün geldi. Bugüne kadar da hep geldi. Ama bugünden sonrası belli değil.
Tamam, buraya gel. Bitti artık.
Bitmedi. Ne bitti? Ne zamana kadar bitti ya? Ben delireceğim artık. Her gün hangimize ne olacak diye düşünmek istemiyorum. Ya beni kaçırdılar. Bugün kafama silah dayadılar, seni vurdular. Sana her gün neler oluyor düşünmek bile istemiyorum. Ben çok korkuyorum.
Bak kızım. Sana böyle bir şey yaşattığım için çok özür dilerim. Affedersin. Ama söz veriyorum. Bundan sonra sana, annene, hiç kimseye bir şey olmayacak.
Dileme baba. Özür dileme. Kimseye bir şey olmayacak öyle mi? Emin miyiz? Bakayım herkese şöyle. Herkes çok iyi, süperiz. Ben bugün ölüyordum. Ya ben bugün ölüyordum ya.
Anne ben böyle yaşamak istemiyorum. Çok korkuyorum. Kendimi geçtim. Kendimi geçtim. Ben senin için korkuyorum.
Cezayir, tamam.
Senin için korkuyorum. Senin için korkuyorum.
O kadar haklısın ki Suna.
Bak bana. Bak ben yanındayım. Baban yanında. Herkes yanında artık.
Baba, hepsini geçtim. Ben senin için korkuyorum. Birazcık beni düşün ya. Ben seni yeni buldum. Daha yeni kavuşmuşken seni kaybedemem. Ne olur, ne olur bırakma beni baba, ne olur, ne olur, ne olur.
Ben yanındayım kızım. Söz veriyorum, bırakmayacağım. Hiç ayrılmayacağız, söz veriyorum.
Ben artık çok yoruldum.
Tamam bir tanem. Sakin ol biraz. Biraz sakin ol.
<laughs> Tamam değil, çok yorgunum. Ben artık delirmekten korkuyorum. <laughs> Ben sakin bir hayat istiyorum, anladın mı? Korkusuz, kaygısız yaşamak istiyorum. Huzurlu bir şeyler olsun baba, yüzümüzü güldürecek bir şeyler olsun istiyorum. Mutlu günler geçirelim, anlatabiliyor muyum? <laughs> Bu kadar zor bir şey mi ya? <laughs>
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.